Evet değerli dostlar, Nemrut'tayız.
Aşağıda olmasına rağmen
Nemrut Tümülüsü yukarıda, Kommagene Kralı 1. Antiochos'un yaptırmış olduğu tümülüs ve şu an burada herkes güneşin batışını seyretmek üzere toplanmış vaziyette. Güneş birkaç dakika içerisinde batmış olacak.
güzelliğe şahit olun.
Evet, şu anda bakınız güneşin artık dağın arkasına doğru saklanışı başlıyor.
Çekiyorum.
Güneşin batışını izliyoruz değerli dostlar.
Ne bu merak ya? İlla görmeniz mi gerekiyor?
Aynen, illahi görmem
Bence çok ilgi çekici bir şey değil mi?
Nemrut Dağı tepesi 2150 metre rakımla Torosların bu bölgedeki en yüksek tepesi.
Değdi. Aynen bak şu anda takip edebiliyoruz.
Kommagene Kralı tarafından buraya bir tümülüs yapılmış. Batı ve doğu teraslarına tanrı tanrıça heykelleri konulmuş. Güneşin doğuşunu batışını karşılayacak şekilde. Güneşin doğuşunu izlemek üzere doğu terasına çıkılır. Batışını izlemek üzere de batı terasına çıkılır. Evet, şu an bakın güneşin batışı başladı. Açık günlerde güneşin doğuş ve batışını izleyebiliyoruz.
Çekme çekme bak batıyor güneş. Yok.
We lopen overal door het beeld heen.
Güneşin yarısı batmış vaziyette. Normalde şu an itibariyle Kahta'da akşam namazı vakti 7.34, fakat bir 14 dakika öncesinde dağın arkasına güneş burada saklanmış oluyor. Dolayısıyla namaz vaktiyle aynı değil değerli dostlar. Güneşin batışı dağın arkasına saklandığı için daha erken batmış oluyor. Evet, şu an güneş yüzünü kapatıyor. Evet, güneşi artık kaybediyoruz. Güneşin batışı tamamlanmış oluyor. Elveda güneş, yarın sabaha kadar. Evet değerli dostlar, Nemrut Milli Parkı'nda Nemrut Tümülüsü önünde güneşin batışını izleyenlerle birlikte biz de izlemiş olduk. Güneş artık batmış vaziyette. Sadece kızıllığı kaldı.